Hepinize merhaba, ben Deniz. Evet, bugün sizle Prime'den aldığım 650 RP ile 4 tane kutu açacağız. Tabii bir şey çıkacak mı bilmiyorum ama inşallah güzel bir şey çıkar. 4 tane kutumuz var. Biri usta işi. Anahtar da aldım üstüne. 10 RP'm kaldı. Şimdi bu dördünden bir tane destansı çıksa, bir tane efsanevi çıksa, diğer ikisi boş gelse tadından yenmez. Ama benim şansıma şimdi hiçbir şey çıkmayacak, izleyin. Çok da uzun tutmak istemiyorum bir de. Başlayayım. Neyden başlayalım? Şundan başlayalım. Hadi başlayalım. Sonsuz karanlık Mordekaiser. Gayet güzel bir skin yani. Açılabilir. Gayet açılabilir. İki tane açmayalım. Bir tane açalım. Evet, bunu kim için açayım? Dur. Birinciyi ben kendim için açtım. Okey mi? Okey. Kendim için açtım. Sonsuz karanlık Mordekaiser açtı. Geldi. Ağzım dolanıyor arada. O ara yaparım. Benim tikim. O yüzden çok aldırmayın. Evet, zaten daha bir dakika olmamış video. Bir kasa açtı. Her dakikada bir... Neyse arkadaşlar, açıyorum, sakin ol. Evet. Direkt stack sandığı. Trash. Hextech anahtar. Yani bir değişik bir kasaydı ama. Tamam, açalım. Aga, aç sandık dedim zaten. Bir tane daha Hextech sandığı. Kalpleşen Fiora. Hextech anahtar. Kardeşim birazcık ballı mıyız ya? <laughs> Bir tane daha açıyorum. Bundan da gelirse bu arada derim. Ne oluyor oğlum? <laughs> Hextech anahtarı 150 turuncu. Aa, simge. Bu ne? 2-3 tane arda arda kutu geliyor bir de. Güzel şey, cevher. İyidir. Bir tane daha usta işi açarız. <laughs> Aga çok güzel geldi bu arada yani. İkide bir kutu kutu kutu. Kanlı Ekin'im mi? Ciddi misin? İşte bu be. İşte bu aga. İşte bu aga. Hani mutlu olabileceğim şeylerden biri geldi. Ben bunu açıyorum direkt. Tamam, bunu açacağız. Ben bu ara kendimi çok oynuyorum. Çok işime yarar. Bir tane de usta işi. Gerçi ilk usta işimiz var. Pentakill kartuş geldi de bunun yenisi gelmesi gerekiyordu ya. Eskisi geldi. Dur, bir tane daha var arkadaşlar. Canım arkadaşlarım. 20 görüntülenme alacağım zaten. Çok da bir sikimde değil ama pardon. Özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Terbiyemi korumam lazım. Beni küçük çocuklar da izliyor olabilir yani, değil mi? Bundan ama bak son kutu çok kötü ya. Son kutu açmak hiç eğlenceli değil ki ya. İlk başı çok eğlenceliydi. Yüce Kılıç Irelia. Ha. Evet.
Fiora'yı açmayacağım. Oynamıyorum. Oynadığımda da, denediğimde de oynayamıyorum. Bana zor geldi. Bunu dönüştürsek. Pentakill kartuşu dönüştür. O kartuş mainlemem için o kartuş skin'i gelmesi lazımdı. Bu kartuşla siksen oynamam. Sonsuz Karanlık Mordekaiser çok güzel bir skin. Bunu vermek istemiyorum. Mordekaiser zor bir char değil. Öğrenip oynayabilirim bence. Irelia oynayamam bence ama ya. Sanki şöyle bir üçlendirme yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ki yapacağım da. Bak. Şu ikisi zaten oynamayacağım. Hani Irelia Mordekaiser'ım dediğinde Irelia'yı ben oynamam şahsen. Oynayamam bak. Oynamam demiyorum. Oynayamayacağım char'lar arasında. Kötü bir şey gelse bile okey ya. Hextech sandı. Fırtına Efendisi Ornn mükemmel güzel bir skin bu arada, biliyor musun? Ornn'un nadir skinlerinden bu. Ornn'un nadir skinlerinden bunu da açacağım. O bir tane daha. Aga video bitmiyor bitmiyor. Bu videonun kısa olması lazım. Zaten kısa olacak da. <laughs> Hani 2 dakikalık video şu an 4 dakika, anladın mı? Bir tane daha açalım bakalım. Cadı Poppy mi? Yeni skin. Abi of, çok güzel çıktı her şey. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel şu an. Her şey çok rahat. Çok güzel. İşte bu. Bunu direkt açarım bu arada. Yok, etkinleştir değil ya. Geliştir kalıcı kostüm. Ama bunu da açmak istiyorum. He. Ayrıştırsam ya bilmiyorum. Neyse şimdi bunları ellemeyeyim. Evet arkadaşlar, son elimizde kalanları söylüyorum. Kanlı Ayken'in geldi. Ondan sonra Cadı Poppy geldi. Fırtınanın Efendisi Ornn geldi. Sonsuz Karanlık Mordekaiser geldi. Diğer gelenleri oynamayacağım için dönüştürdük. Yani gayet güzeldi bence. Bok gibi şeyler çıkmadığını düşünüyorum. Çünkü arda arda 2-3 tane kasa çıktı. Böyle bir simgemiz var. Hadi birazcık bunu takalım. <laughs> Neyse. Hadi buradan size görüşürüz diyorum arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim, farkındayım, özür dilerim. Videoda 5 dakika olmuş tam. Hatta 5 tam gidiyor. Ben <laughs> kapatıyorum. Ki ilerlememesi lazım. Benim outrom ne? Son sözlerim ne? Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin lütfen. Sevgiler, saygılarımla sizi uğurluyorum. Bay bay.